Tekrardan merhaba kızçeler.
Açtım.
Açtı.
Deniz, sen mi açtın?
Evet. Biz dışarı çıktık. Alışveriş merkezine gideceğiz. İnşallah sesimiz duyuluyordur. Anneler Günü için hediye bakacağız.
Kendimize de bakalım mı? Biz de anneyiz sonuçta.
Tabii kendimize de hediye alabiliriz.
İnsanı en mutlu eden şey kendine hediye alması.
Evet.
Ben kendime hediye almayı çok seviyorum. Sen alışveriş sevmediğin için.
Alışveriş sevmiyorum ama kendime bir şey aldığım zaman seviniyorum.
Ben çok severim kendime bir şey almayı. Bayılırım. Hiç kimseden beklemem. Giderim canım kendime hediye almak isterse gider alırım. <laughs> Mis gibi. Oh.
Hava çok güzeldi gündüz ama akşama doğru serinlik çıkmış.
Evet, rüzgar.
Ceketlerimizi giydik, kot ceketlerimizi.
Hatta yağmur yağdı. Sabah 5'te yağdı işte. Hava çok yağmur yağdı.
Yağmur yağacak gibi bir hava yok.
Ama serin.
Evet.
Sokağınız sakin. Hayret ettim şu an, şaşırdım.
Birazdan şey olur o.
Hareketlenir mi diyorsun?
Hareketlenir.
Bize mi koydular acaba?
Çay bırakmışlar.
Aa, Avon kataloğu var.
Avon'un ürünlerini hiç sevmiyorum.
Ben de.
Neden sevmiyorsun?
Hep senin yüzünden.
Hep senin yüzünden.
Sen dedikten sonra ben dedim ama duydum.
Aynen. Ablam ben niye sevmiyorsunuz diyor.
Sevmiyoruz, sevmek zorunda mıyız?
Ama sevmiyorum. Doğru, hiç güzel değil.
Yani
Oriflame'i de sevmiyorum ben.
Avon'un kremlerini bir dönem kullandım, çok güzeldi. Ama ürünler kalitesini bozuyor seneler ilerledikçe.
Hep bozdu. Ben sevmiyorum.
O yüzden bir şey söyleyeyim mi?
Tavsiye de etmem kimseye.
Ben artık hiçbir şey kullanmıyorum. Normal nemlendirici kullanıyorum sadece. Bakım kremiymiş, gece kremiymiş, gündüz kremiymiş.
Niye bu kadar gençsin ya o zaman?
Genç miyim?
Evet. Bak sen benim kardeşimmişsin.
Olur mu?
Ay ne yaptın be abla? Ne demek istiyorsun sen şimdi?
Bu beden?
Bu senin bedenin mi demek istiyorsun bana?
Hayır, benim bedenim.
<laughs> Hayır canım. <laughs>
Çok güzel. <laughs> Rengi. Aa, şu güzelmiş ama bak rengine bak. Bunun rengi çok güzel. Ben bu renkleri çok seviyorum, biliyor musun?
Ben sevmiyorum o renkleri.
Neden?
Bilmiyorum, leoparı çok seviyorum ama o model hiç güzel değil.
Ya leopar güzel de bu çirkin ama yani.
Model güzel değil. Çirkin, leoparı çok seviyorum ama açık pembe renkler pek tonum değil.
Şu güzel.
Şey var bak, gel.
Seviyorum ben.
Şurada bak çok güzel altlar var. Bak.
Bak şu pembe de çok güzel.
Şunlar. Açsana şunu bakalım.
Bu yazlık çok güzel ama kumaşı falan güzelmiş bunun.
Evet. Ama o büyük beden.
Kaçmış?
Laç galiba.
Medium. Hayır.
Hı.
Bu benim bedenim.
Hayır o büyük ama onun kalıbı büyük.
Medium.
Onun küçüğünü alman lazım.
Bence bu güzel bana. Şalvar gibi giyeceğim ben.
Zaten biraz açılma oluyor. Bak.
Benim bu renkten var evde.
Rahat bunlar. Çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı. O da çok güzelmiş toprak renk.
Şu mu?
Hı hı.
<laughs> Çıkmıyor.
İpi sıkışmış. Pantolon gibi.
Eşortman giyemiyorum arkadaş, sevmiyorum.
Ben giyiyorum.
Giyemiyorum.
Ben hatta
Şunlar güzel ama incecik bak yazın.
evet onlar da çok güzelmiş. Beğendim onu.
Fiyatı yazmıyor. Al bakayım o tayta.
Sert.
Aa.
Ama şey değil mi?
Penti'nin taytı çok güzel.
Çok sert.
Güzel değil o.
Bunları giyerken insan tırmalıyor sanki.
Evet.
Bu bana yakışır mı sence?
<laughs> Gökkuşağı gibi o ne öyle? <laughs>
Arkadaşım üstün nerede?
Denemek ister misin?
Sen dene.
Yok canım, almayayım. <laughs> O bluz <laughs> hiç güzel değil.
Ama giysek çok da çirkin durmaz bence.
Aa, hiç sevmedim. Heh, elbiseyi hemen buldun. Tam tahmin ettim ona koşacağını.
Bu aslında komik gibi duruyor ama.
Bunu sen giy, bunu da ben giyeyim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu komik duruyor ama bu giyildiğinde bir topuklu ayakkabıyla ya da spor ayakkabıyla, topuklu değil de spor ayakkabıyla şık durabilir.
Hı. Ya abla nasıl şık duracak bu ne ya?
Durur durur. Çok şık durur. Sana elbise satmaya uğraşıyorum, anlasana.
Senden iyi tezgahlar olur ha. <laughs> Güzel kombin yaparsın.
Çok renkler mükemmel, muhteşem. Sadece beyaz bir spor ayakkabı. Bak kollar bile yarım. Şuradan fiyonk yapıyorsun.
Kumaşı çok kalın. Bak bu insanı ne yapar? Yakar.
Üşütmez işte.
Terletir. Terlediği zaman buraları ıslanır bunun.
Kaliteli kumaş o zaman.
Bu mu kaliteli kumaş? 300 lira mı? Heh.
Al bak.
Bak rengin gözünü çıkardın.
Şunu beğeneceksin bak.
O benim hiç rengim değil. Hiç de sevmem o rengi. Ne o ahiret gömleği gibi.
Bu zaten ferace gibi, bize göre değil ki.
Hayır, renk kötü bir de.
Yok, turuncu renk. Şortlar güzelmiş.
Önemiz yaz. Çok kalın ama kumaşı bak.
O elindekinin rengi çok güzel.
Evet, bunun rengi güzel. Modeli de güzel.
Ne kadar?
Bunun diğerleri gibi değil. Bunun kumaşı yumuşak.
Fiyatı ne kadar? Kampanya varmış.
3 tanesi 100 lira.
Güzel ama renk de çok.
Evet bak şu renk de güzel.
O senin, sende var mı ondan?
Hayır.
Ha, o da güzelmiş rengi.
Yok, bu güzel değil. Gidiyorum en alta daldırıyorum elimi.
Çok arama, çok güzel bir şey yok orada.
Yok. Ha, burada da var.
Kazım. Şu torba ayrı bir yere.
Niye?
Ayrı sayılır.
Bak şu Mickey Mouse var ya, o çok güzel. Şu Mickey Mouse.
Bu mu?
Evet, ben çok seviyorum Mickey Mouse'u. Ne kadar? Nasıl kumaşı?
Çeker.
Öyle mi? Çocukluğumdan beri en sevdiğim karakter Mickey Mouse.
Aynen. Çok tatlı bak. Şunun rengi ne kadar güzel.
Evet. Her renk var üstüne bakarsan.
Evet.
Uykudan kalkmış.
Ay. Mamalarını yiyorlar.
Oo, ne bak.
Bizim Zeytinburnu'nda hiçbir canlı aç kalmıyor biliyor musun? Her yerde mamalar var.
Kızım, sen ne yapıyorsun? Uykudan mı uyandın sen?
Kaşınıyor.
Uykudan mı uyandın sen? Ben domates istemiyorum.
Domates olmayacak bir tane.
Bir de yeni pişsin. Bu pişmişlerden istemiyorum.
Eski pişmiş olsa ne oluyor?
Yok, taze olsun. Onlar soğumuş, ısıtılmış olur. Öyle mi verecekler? Öyleyse almam ben.
İçeri gel istersen.
Semizotu verdi balığın yanında.
Gel.
Taze sıkıntı olmaz.
Teşekkürler. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Hadi yine selam söyle abi.
Baş üstüne.
Oturacak mısın?
Bekleyene kadar otururum yani.
Burada mı? Ben dışarıda bekleyeceğim.
Neden?
Kokuyor burası. Balıkçı normaldir kokması ama
Tamam, sen dışarıda bekle.
dışarıda bekleyelim.
Dur dur, durakla.
Arkadaşlar, balıklar pişene kadar ben de size dışarıyı göstermek istiyorum. Hava çok soğuk ama güzel bir hava var. Şöyle göstermek istiyorum. Ağaçlar çok güzel, yemyeşil olmuş. Parklar çok güzel. Muhteşem. Bizim balıklarımız da pişiyor.
Bu kız içeriden dışarıya çıkmıyor. Evet, balıkçı tabii ki balık kokacak ama ben genelde balıkçıda dışarıda beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü ister istemez insanın üstüne siniyor o koku. Bilmiyorum. Gelmiyor musun bacım?
Yok, kokuyla doyuyorum.
Hı?
Kokusuyla doyuyorum içeride.
Öyle mi? O kadar acıktın yani.
Yok, ben diyetteyim, yemeyeceğim zaten.
Sen yemeyecek misin? Saçmalama. Gerçekten mi?
Yiyeceğim ama işte böyle hepsini yemeyeceğim.
Sen ekmeksiz ye.
Korkuyorum.
Ha, nerede bizimki?
Yapılıyor, hazırlanıyor.
Hangi tavada pişecek? Ha, ızgarada.
Hangi tavada?
<laughs> Ne bileyim.
Alemsin ya.
Evet, pişiyor balıklarımız. Ustamız, hamarat ustamız pişiriyor. Cancağızım, girme içeriye.
Kedi gibi ayrılmıyorum balıkçıdan.
Güzel kokuları severim diyorsun. Balığı çok seviyorum ama
İçerisini de gösterelim.
şu kokusu yüzünden ne yazık ki pişiremiyorum.
Deniz de bekliyor arkadaşlar, yer bulmuş kendine. Teyzesi de yanında.
O bana hoş geldin dedi.
Evet, normalde hoş geldin demezdi.
Evet, çok şaşırdım ben bugün. Özledin mi teyzeni? Hoş geldin dediği için çok sevindim, çok mutlu oldum.
Bıyıkları da çıkmış Deniz'imin ya.
Evet.
Kolyesine bak, ay yıldızı göğsünde taşıyor.
Türk
Çok seviyor o kolyeyi, biliyor musun?
ama çok ay yıldız sevilmez mi?
Hiç çıkarmıyor onu, gece gündüz hep üstünde. Çok seviyor kolyesini.
Bayrağımızı simgeliyor işte.
Aynen.
Gençlik. Balıklar pişiyor, pişti.
Evet, ne güzel kızardı arkadaşlar.
Evet.
Bak. <laughs> Süper.
<laughs> Ne güzel gösterdi. <laughs> Çok güzel oldu.
Bu soğuklardan istemedi ablam. Yoksa soğuklardan alacaktık biz.
Ellerinize sağlık. Teşekkürler.
Şurada da hamsi pişiyor. Bak tavada.
Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Oynamıyor bunlar. Hamsiyi çok severim, çok lezzetli. Ama hamsinin 1 kilo hamsiyi de pişirsen, 2 tane hamsiyi de pişirsen aynı kokuyu veriyor.
Ben balığın her türlüsünü severim. Evet. İçeride yemeyeceğiz arkadaşlar. Ablam balık kokusunu sevmiyor. Şurada yürüyüş yerimiz var. Orada yiyeceğiz. Burada ne varmış? Levrek, deniz levreği.
Sazan var. Somon var. Somonu çok severim. Bu da kara somon. Bunu sevmem. Şey bu, palamut. Bu da palamut. Palamutu hiç sevmem. Çupra. Bu da deniz çuprası büyük. Tane 180 lira.
Tatlılı.
Balıklarımızı aldık arkadaşlar. Balığın üstüne bize ne vermişler? Bana normalde vermiyorlardı. Ablama vermişler.
Tatlıyı bana ikram ettiler.
Bak. Helva.
<laughs> Balığın üstüne helva gider çünkü.
Evet.
Bana hediye etti. <laughs>
Ne diyorsun canım?
Sakin bir yer olsun. Kötü olabilir.
Evet.
Neyse, baksana ya.
Menekşe değil. Ağaçtan düşmüş bak mor. Ağaca çıkalım mı?
Aa, sen çık. Elbisen çok müsait ağaca çıkmaya.
Vallahi.
Çık çık. Şuraya çıksana. Çıkabiliyorsun.
Çıkarım.
Çık hadi.
Nasıl çıkacağım oraya?
Oraya çıkılmaz.
<laughs> Niye çıkartmaya çalışıyorsun ya?
E çıkma. Senin aklın yok mu?
Çık, ben de diyorum nasıl çıkarım oraya?
Bak ben çıkıyor muyum?
Elbisem müsait diyor. Gerçekten müsait mi dedim acaba?
Ama sen yani canım benim, canın ciğerin de olsa bu hayatta hiç kimseye güvenmeyeceksin. Bunu unutma.
<laughs> Aynen.
Bak bir örneğini yaşadık şimdi.
Evet çünkü diyorum bu ayağımı buraya nasıl atarım diyorum. Şimdi şey Safinaz'ın bacağı gibi olsa bacağım.
Eşofman olsa çıkarsın. Parka şeyle çıkarsın.
Yok. Eteğim açılıyor.
<laughs> Hadi in. Balıklar soğumadan yiyelim. Ben yer bulayım. Şuraya oturalım mı?
Buraya bak. Bence de güzel.
Ben çantamı şöyle takayım. Bir şey yapmasın.
Piknik yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben diyetimi bozacağım.
Ben bozuyorum bugünlük. Sen de boz.
Sen bozsan da bir şey olmaz.
Buyur şekerim. Ay böyle açık havada yemeği çok seviyorum biliyor musun?
Ay.
Aa süper.
Günlerdir hiçbir şey yememiştin. Dibime geliyorsun Deniz, biraz uzaklaş. Çok güzel. Bir de ben soğanı çok severim.
Aa evet, soğanlı yiyeceğiz. Balığın yanında soğan aranıyor ama.
Hı hı. Çok güzel kız şeyler.
Afiyet olsun canım.
Açık havada yemek de daha güzel.
Deniz hadi sen de gel yavrum.
Seni çekiyorum. <laughs> Ayakkabıların da pek güzelmiş.
Teşekkür ederim. Ben çok severek almıştım biliyorsun.
Harika. Güle güle kullan.
Sağ ol canım benim. Kaç tane alışveriş merkezine gittim hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Kışın.
Ben de onun kırmızısını almak istiyorum.
Siyahı, kırmızı her rengi çok güzel ama ben siyahını daha çok sevdim.
Ben kırmızıyı çok sevdiğim için onun kırmızısını almayı düşünüyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bütün renklerin içinde en pahalısı siyah yalnız. O dikkatimi çekti alırken.
Ama kırmızı daha güzel.
Kırmızısı güzel ama siyahı her şeyle kombinleyebiliyorsun. Kırmızıyı sadece kırmızıyla kombinleyebiliyorsun.
Ay benim çocuğum da oturuyor burada.
Parkta sakin bugün.
Hafta sonu çok kalabalıktı. Şu aşağıda kafe var. İstersen gideriz oraya da. Deniz'de biz geçen gün gittik. Ne ayıklıyorsun sen?
Yeşillikleri ıslak koymuş herhalde. Ekmeği ıslatmış.
<laughs>
Bak ben böyle yiyemiyorum işte. Ekmeğim ıslanmış.
İşte o yüzden sen şişmanlamıyorsun. Ben öyle ıslak kuru aramam. Salatanın suyuna da ekmek banarım.
Aa, şu an gerçekten çok üzüldüm. Hiç böyle yapmazdı bunlar.
Ya.
Niye böyle yapmış bu sefer?
Yeniden alayım o zaman ben sana.
Yok, yok canım. Ayırarak yiyeceğim artık.
Benimki ıslak değildi.
Baksana yarısı gitti.
Ekmeğim.
Ya orada soğan var.
Soğanın üstüne mi oturdum?
Ya otururken az dikkat etsene.
Aa.
Kalk bak, kalk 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 kalk. Bak. Aa, yere düşürdün. Bak bir dakika.
Ama insan uyarırdı. Evet, yere düşmüş.
Yere düşürdün.
Leke var mı elbisemde soğan lekesi?
Aa, eteğine yapışmış. Yaklaş yaklaş.
Ciddi misin?
Yaklaş. Yaklaş. Bak. Dön, arkanı döner misin?
Çekiyor musun beni?
Lütfen dön arkanı ve bana yaklaş. Lütfen. Yani yaklaş. Ben sana dön, tam dön.
Dönmeyeceğim. Çekiyorsun beni.
Evet, kaç keredir sana söylüyorum, oturduğun yere biraz dikkat et.
<laughs> Ciddi misin? Deniz, soğan var mı arkamda?
Evet, Deniz bakar mısın?
Var mı? E alsana oğlum varsa. Nasıl alacağım <laughs> diyor. Aa,
<laughs> Nasıl, iyi miydi, yumuşak mıydı?
İğrenç.
Ya ben sana diyorum az otururken dikkat et.
Hiç dikkat etmiyorum. Ben senin kadar diktatör değilim işte.
Dikkat et kardeşim.
Ekmeği görünce nereye oturacağımı şaşırdım. Bir haftadır ekmek yemiyorum.
Soğanların üstüne üstüne oturdun yani. Afiyet olsun o zaman, tadını çıkararak ye şimdilik.
Evet.
Benim bir bacağım aşağıda. Yetmiyor.
<laughs> Yemeğimizi yedik. Ablam çöplerimizi çöpe atmaya gidiyor. Hava serinledi. Gezecektik ama eve gidiyoruz.
Alamadım. Şu yukarıdakini almak istiyordum, alamadım.
Ne yok?
Çam. <laughs> Zıplayamıyorum. O kadar şişmanım ki. Yemeği de yedim ya. Ay, yapamadım.
Ha gayret, ha gayret. Olacak. Olacak.
Şimdi olacak.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya güldürme sen.
Ben bakayım ben yapabilecek miyim? Sana gülüyorum ama.
Ay, güldün, heyecan yaptın. Bak.
Ben kıyamadım ama. Tuttum bıraktım. Ben kıyamadım koparmaya. Çok soğuk, gidelim mi? Ben çok üşüdüm.
Gidelim. Gidelim, canlı yayın yapalım.
Ay. Vallahi kış gelmiş gibi. Ne kadar soğuk. Ey şanlı bayrağım.
Ne güzel değil mi?
Türk bayrağı çok güzel. Şehitlerimizin kanı o.
Evet. Şurada da Zeytinburnumuzun Z'si var.
Z.
Koşuyorum, koşuyorum.
Z kuşağı.
<laughs> Bayağı mesafe varmış. Daha yeni yaklaştım. Evet.
Bir dakika, ben şimdi şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Düşmeyesin. Süper.
Evet, Zeytinburnu'ndayız. <laughs> Reklam oldu.
<laughs>
Zeytinburnu. <laughs> Güzel bir park. Herkes gelsin. Ay.
Evet.
Soğuktan renk attık resmen.
Ablam çok üşüdü arkadaşlar.
Ben
Oo, bu ne?
çok çabuk üşüyorum.
Felaket. Buz gibi ellerim.
Demir eksikliğim var ya, hemen soğuyor elim.
Deniz. Ben de yorgan gibiyim. Bak sıcacık. <laughs>
Sen sıcaksın. Ben gerçekten çok üşüyorum.
Yağlar fazla yağlardan olabilir mi?
Vallahi yağlar ısıtırsa beni de ısıtması lazımdı.
Sen de yağ ne gezer ya sen?
Ama ben çok üşüyorum gerçekten.
Yağın alınmış, evet.
Bak, havanın bu kadar soğuk olduğunu bilseydim çıkmazdık gerçekten.
Oh. Ya evden çıkarken böyle değildi ki, bir de bu kesim yüksekte kaldığı için çok soğuk çıkmış.
Dondum. Şu an
Bak aşağıya inelim diyeceksin ha, buralar iyiymiş diyeceksin. Burası çok soğuk oluyor.
çıktığımızda ne güzel sakinlemiş dedim.
Yazın da bizim oralar iyi oluyor. Burası acayip derece sıcak oluyor. Sıcaktan böyle yürüyemiyoruz. Burada bir yerde dondurma yemiştik, hatırlıyor musun? Çok güzeldi.
Burası değil miydi?
Orası mıydı?
Burasıydı aynen.
Evde dondurma var yerden bu soğukta.
Ay şu an o kadar üşüdüm ki.
Bir haftadır duruyor. <laughs> Ben sana sıcacık kahve yaparım.
Dondurma beni daha çok üşütüyor. Aynen. Bir kahve içeriz gidince.
Evet.
Çok üşüdüm.
Ama güzel gezdik. Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Evet.
Geliriz buraya ya.
Geliriz geliriz. Havalar biraz daha ısınsın.
Evet. Deniz oğlum düzgün yürü.
Deniz mont giymedi ya, ben Deniz'e baktıkça daha çok üşüyorum.
Deniz okula giderken bile giymiyor. Kısa kollu tişörtünü giyiyor bu havada.
Senin bacakların üşümedi mi? Benim bacaklarım dondu.
Yo. Ciddi misin? O kadar.
Vallahi dondu. Şu an o kadar titriyorum ki sana anlatamam.
Aa. Yok kız ben bir de <laughs> ceketsiz çıkacaktım bir de.
Evde sobayı açabiliriz biraz. Ben sana dedim ceketsiz sakın çıkma. Çıkılır mı, deli misin sen?
<laughs> Çok akıllı sayılmam doğru.
Oo.
Biz sizleri öpüyoruz kızçeler.
Görüşürüz.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Dostça kalın.
Çünkü arabalar geçiyor. Vallahi araba altında kalacağım ha. <laughs> Size yayın yapacağım diye. <laughs>
Sonra <laughs> haberlerde Allah korusun. YouTube fenomeni.
Video çekeceğim diye araba altı, otobüs altında kaldı.
<laughs> Allah korusun, çok kötü.
Bağırsakları dışarıya fırladı.
Ay çok kötü, saçmalama. Öyle konuşma. Allah korusun, herkesi korusun, bizi de korusun.
Sonra düşmanlarım da hemen canlı yayın açarlar. Oh iyi oldu. <laughs> O kadar kişinin bedduasını aldın. Çok iyi oldu. Helal olsun. O otobüs şoförünün alnından öpmek lazım. <laughs> Neler derler neler.
Deniz gel.
Hoşça kalın.